Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk videomu çekiyorum. Ee, ismim Fatma. Evliyim, iki çocuk annesiyim. otuz altı yaşındayım. Benim daha önceden hiç e, sukulentlerle ilgili bilgilerim yoktu. Hiç bilmiyordum bile yani. Adını duymuşluğum var tabii ki de ama hiçbir şekilde bilgim yoktu. Sonra bir şekilde ablamın sevmesiyle başladım. Aslında benim sevmem şunların sayesinde oldu. Şunların sayesinde oldu. Ablam dedi ki Fatma yapraklarını koy. Sana dedi güzel güzel çiçekler. Dedim ki yok, toprağın altına sokmamız gerekmez mi? Hayır hayır dedi. Toprağın üstüne koy. Arada bir dedi böyle yağmurlama sula çıkar dedi. Sonra şu şekilde bakın. Bebeklerimiz geldi. Gerçekten ben o kadar sevdim ki yani bu yaprakların sayesinde sevdim. İşte e, böyle benim sukulentlerle şeyim, ilişkim böyle başladı. Şimdi arkadaşlar ben bu sukulentlerin adlarını tabii ki de bilmiyorum. Ama yani çiçek açsın veya açmasın, büyüsün veya büyümesin. Şu şekildeki halleri bile o kadar güzel ki, o kadar göze hitap ediyor ki balkonda çok güzel zaten güneş alıyor. Bakın arkadaşlar şunlar geldiklerinde bildiğiniz böyle yolda, sokakta çıkan ot gibi bir şeylerdi yani. Hiç diyordum yani şunun gibiydi. Şöyle bu renkte yeşil ve çok zayıftı yani. Sonra şu diktim. Tabii günde en az elli kere falan bakıyorum belki. O kadar güzeller ki ve dolgun dolgun oldular. Baksanıza şunun güzelliğine arkadaşlar ya. Yani bu çiçekler sevilmez mi? Bebeklerim diyorum artık ben bunlara. YouTube kanalımın da adını öyle koydum zaten. Baksanıza şunun güzelliğine ya. Tombiş tombiş şunlara bakın. Çok tatlılar. Şimdi ben, eğer benim videom sizlerin önüne çıkarsa lütfen bana bunların isimlerini yazarsanız çok ama çok sevinirim. Gerçekten hiçbir bilgim yok yani. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Üstü bunun tüylü böyle. Tüylü bir çiçek ama o çok güzel ya. O kadar güzel. Şuraya da minik minik olanlardan koydum. Şu geldiğinde de küçücüktü. Bir saniye, bunun bir tane dalı olması lazım ama şuradan bir tane daha. Bakın şurada bir tane daha bebek geldi. Dal geldi. Herhalde bu büyüyecek. Şu yapraklara bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. İçinden minik minik nasıl oluyor ki ya? O çok güzeller gerçekten. Şu zaten harika bir çiçek.
Yani sizden istediğim, olur da videom önünüze düşerse destek amaçlı videomu beğenmenizi rica ediyorum. Ve bunların isimlerini bilen varsa bana yazarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Bu arada bir sürü türler aldım. Muhtemelen bu hafta sonu gelecekler. Ee, onlar da tabii açarken videolarını çekeceğim. Dikerken videolarını çekeceğim. Gerçekten çok ama çok güzeller. Yani sizden ricam destek amaçlı beğenmeniz ve bunların isimlerini biliyorsanız bana e, yazmanız. Ayrıca sukulentlerle ilgili çok bilgili olan arkadaşlarımız var, hanımlar var, beyler var. Yani lütfen bilgilerinizi benimle paylaşırsanız, ya Fatma şunu şunu şöyle yaparsan sukulentler şununla bayılır. Şunu şunu sakın yapma. Hiç yani sukulentlerin seveceği şey değiller. Yani çünkü benim gerçekten böyle bir bilgim yok. Gerçekten yani hiçbir şekilde bilgi sahibi değilim. Bu konuda beni aydınlatırsanız, videolarımı beğenirseniz gerçekten ama gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum. Yani bu zamana kadar ben hep şunun gibi, şu kasımpatı gibi şöyle güzel kokan çiçeklerden baktım. Fesleğen gibi ya da böyle aromatik bitkileri olan şeylerden baktım. Kekik gibi mesela ya da reyhan gibi. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzeller ki. O kadar ve çok güzelleştiler ya. Yani diyordum ki bunlar ot. Yani ot tamam da yani ne olacak ki diyordum yani böyle otlar. Bakar mısınız şunların, şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar ya. Şurada bir tane daha yaprağım vardı. Nerede o? Şurada olması lazım. Şurada bakın. Bakın. Şuna bakın. Bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar ya. Bebek yani. Gerçekten bebek bunlar. Benim ilk videom bu şekilde. Bir sürü siparişler verdim. Onların da videolarını açarken size göstereceğim. Tabii ki de isimleri tam bilmiyorum ama böyle işte dikerken, bakımını yaparken ara ara. Yani asıl amacım benim çiçeklerimin böyle anıları kalsın, hatıraları kalsın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.